Herkese merhabalar arkadaşlar. Türkmenistan'dan Selçuklu kurma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümümüzde sizler birlikte dibimizdeki birçok devleti topraklarımıza kattıktan sonra diplomasimizde bayağı bir gelişmeler olmuştu arkadaşlar. Buradan bakacak olursak iki milyon yedi yüz yirmi bir binlik bir nüfusumuz varken iki yüz bir binlik ise ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz dostlar. Ve Şekillendir Büyük Selçuklu İmparatorluğu dediğim zaman ise alınacak çok fazla toprağımız var. Bunu bir bölüm veya bunun beş bölümde falan kuracağımızı düşünüyorum. İnşallah da kaldığımız yerden hızlı bir şekilde sizlerle birlikte devam etmeye çalışacağız dostlar. Bu arada bu seriye her üç yüz like geldiğinde sizlerle birlikte kanala yeni bir bölümü atmaya çalışacağım arkadaşlar. üç yüz like fazla bir şey değil. Yani siz onu da zaten döke saça atacağınızı düşünüyorum. Şimdi hızlı bir şekilde öncelik olarak Sincan Uygur Özerk bölgesini topraklarımıza kattıktan sonra ise yeniden Afganlara savaş açmaya çalışacağım. Lakin öncelik olarak İranlılara bir ilişkilerimizi yüksek tutalım. Daha sonrasında ise Sincan taraflarına askerlerimizi yığmaya başlayabiliriz dostlar. Şimdi iki yüz bin dukatım ya da iki yüz elli bin dukatla birlikte direkt olarak Sincan'a savaşımızı açacağım. iki yüz elli bin dukat gelsin mi? Tamam. Bize bu kadar dukat yeter. Ben bu dukatlarla Sincan'ı zaten yıkacağımı düşünüyorum. Hemen askerlerimizi basalım abicim şu şekilde. Bu arada arkadaşlar yapmamı istediğiniz senaryolar veya seriler varsa yorumlar kısmında kesin olarak belirtmeyi unutmayınız dostlarım. Sizlerle birlikte on üç bin aboneye doğru ilerliyoruz. on üç binden sonra hedefimiz yavaş yavaş on dört bin ve on beş bin. on beş bin zaten bizim için bir baraj dostlar, biliyorsunuz ki. kırk beş binlik askerimi hemen sınıra çekelim. Sincan'la büyük bir savaşımız olacak çünkü buralarda. Sincan'ın benden ekonomisi yüksekti en son baktığımda. Çünkü Çin'in boyunduruğu altından biraz sonra kurtulacak zaten arkadaşlar. Onlara event gidecek. O event gitmeden benim bir an önce savaş açmam lazım. Şimdi Sincan'ı tamamen topraklarıma eğer katabilirsem büyük ihtimal Çin bana savaş açmaz. Eğer olur da savaş açarsa büyük ihtimal zarara gireriz dostlar. O yüzden hızlı bir şekilde direkt olarak savaşımızı açacağım. Umarım Çin bana savaş açmadan Sincan'ı rahat bir şekilde topraklarıma katabilirim dostlar. Hemen askerlerimle birlikte ilerliyorum. Şu an kendi topuma sıkmış gibi gözüküyorum biliyorum ama merak etmeyin, savaşı kazanacağız dostlar. Çin bana direkt olarak ikinci turda savaş açacak büyük ihtimal. Şu an savaş açmadı görüyorsunuz ki. İkinci turda lakin savaşı açacağına yüzde yüz emin olabilirsiniz dostlar. Hemen bir, bir şöyle ilerle bakalım. Tamam, Sincan'dan bir asker daha geldi. on sekiz bin. Evet, şu an bana Çin savaş açmış durumda. Çin savaş açtığı için hızlı bir şekilde şuraları şöyle bir toparlayacağım. Bak bu Sezer'in taktiğidir arkadaşlar. Dün akşam yayında öğrendim bu taktiği de. Bu tak, bu yayında bu öğrendiğim taktiğin hepsini videoda denemeye çalışıyorum. Evet, şu an Çin'in sınırına artık yaklaşmış durumdayız. Yavaş yavaş şurayı şöyle toplayabilirsem acaba hızlı bir şekilde toplayabilir miyim? Çok merak ediyorum. Ee, sen şuraya biraz asker gönder. Sen buraya. Çin'den hiçbir şekilde toprak almayacağım bu arada. Çünkü Çin'den toprak alırsam barış şeylerimiz zararlı şey olabilir arkadaşlar. Zarara gidebilir. Evet, şu an an itibariyle Tibet. Yani Tibet burada. Ee, İç Moğolistan, Guangxi, Zhuang Özerk bölgesi ve Çin bana savaş açmış durumda. Ama hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Çünkü Sezer Paşa lider. Sezer Paşa her zaman Türkiye'den gelen bir komutan sayesinde arkadaşlar buradaki şeylerini devam ettirmeye <laughs> çalışıyor. Ee, evet güzel. Buraları şöyle bir topla bakalım. Tamam, şu an Çin'den bize bir hakaret gelmedi. Ee, şu an artı üç. Gel abi, şu an Sincan Uygur Özerk bölgesiyle barışımızı yapabilirim dostlar. Tabii ki de şu an şey yapacağım bak. Bak kardeşim, talepleri gönder. Aynı şekilde şimdi de e, Guangxi Özerk bölgesine de barış yolla. Bak bu Sezar'ın öğrendiği şeydir. Tamam, burayı istiyorum. Talepleri gönder. Orası çünkü Sincan'a kalacak. Aynı şekilde de Çin'le barışımızı yapıyorum. Bak şimdi. Bak geliyor. Ee, Sincan'la barış yapamadık. Tamam. Şu an sadece bir tek devlette barış yaptık. O da şeydi arkadaşlar. Savaştığımız adamdı. Bu Sezar'ın taktik pek fazla işe yaramadı ama ben tabii ki de yedek plan yaptım. Vasal serbest bırak. Şu an kendi elimde kendi topuma sıkmış gibi gözüküyorum değil mi? Hayır, aslında öyle değil. Bunlar hep e, oyun arkadaşlar. Bunlar hep Amerika'nın oyunları. Tamam, başkentimizi ayarlayalım. Buraya bir yeni bir devlet kuracağım. Tabii ki de ismi de Medeniyet Seç'ten Abbasiler olacak arkadaşlar. Vasalı serbest bırak. Bu Abbasiler bizi korurken ben o sırada hızlı bir şekilde buralarda kendimi geliştirmeye çalışacağım. Büyük ihtimal Tibet'ten veya Afganistan'dan bana bir atak yollayabilirler. Şu an Çin'in ekonomisine bir bakabilir miyim? Filipinler, Japonya, Türkmenistan. Japonya'nın ekonomisi kaç abi? Şöyle bakalım be. Japonya'nın ekonomisi bir milyon yedi yüz doksan altı bin. Tamam. Japonya'yla savaşırken büyük ihtimal ben de oradan kendime çıkarımı alabilirim diye düşünüyorum. Ee, yalnız şu Tibet beni çok sıkıntıya sokuyor. Tibet'i tamamen topraklarımıza katabilirsem ki büyük ihtimal katacağımı da düşünüyorum. Ee, gel abi, askerleri çek, yirmi bin asker. Tibet'in ekonomisi kaç? Ya otuz dokuz bin ekonomisi var. Bak bence arkadaşlar topraklarımızın hepsini alabiliriz bence bu Tibet'i. Eğer Tibet'in hepsini tamamını yüzde yüzünü yıkabilirsem eğer, o da başarılı olacağımı düşünüyorum. Ee, Çin'le hepsiyle barış yapacağız arkadaşlar. İnşallah, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında senaryo linkleri var. Senaryodan bir, bir sürü senaryoda indirip oynamak istiyorsanız açıklama kısmına bakmayı kesin olarak unutmayınız ve kanalıma iki buçuk liradan katılarak diğer videoları erkenden izleyebilirsiniz dostlar. Haberiniz olsun. Ee, şöyle al abi. Akşam saat yirmi bir sıfırda canlı yayında olacağım. Bu video bin izlenme geçti yan ben canlı yayını açmışımdır. Bir bilginiz olsun arkadaşlar. Zaten yirmi bir sıfırdan sonra elinde sonunda yayın oluyor zaten. Askerleri şöyle dağıtıyorum. Ee, üç bin on sekiz, bin beş yüz doksan. Şu an Çin beni görmüyor abi. Şu an Çin'in beni... Hmm. Peki. Çin beni görüyormuş arkadaşlar. Şimdi bu adamla barış yapabilirim şu an. Neden? Çünkü adam zaten sınırında bana karşı bir tehdit değil. Ee, şöyle yapacağız. Tibet. Adamın yavaş yavaş tüm topraklarını alıyoruz arkadaşlar. Şuraları bir. Bir bir bak gönder abi. Ha, şimdi kaç asker var ya? Ben niye görmüyorum o kadar asker? on yedi bin. Ulan şu şuraların hepsini alabilirsem barış olacağım ya. bin iki yüz elli üç. Şu an arkadaşlar İkinci Dünya Asya'da çıkan bir İkinci Dünya Savaşı sonucu belki de Türkmenistan topraklarının hepsini kaybedebilecek ama şu an ben kendi topuma sıktığımın yüzde yüz farkındayım. Merak etmeyin. Ama şu an belki de bakın görüyorsunuz ki toprak kazanıyoruz. beş bin yüz doksan sekiz. on yedi binlik ordum vardı. Nereye gitti onlar ya? Hocam ordularım nerede hocam? Az önce on yedi bin ordu hareket etti. Bir daha da göremedik onları ama.
Tamam. Şu an Çin buraya asker göndermesi çok kötü oldu. Neyse ben burada savaşı kazanacağımı hala düşünüyorum. Ee, Türkmenistan olarak çok güçlü bir devlet olduğumuzu da düşünüyorum arkadaşlar aynı şekilde. Çin'e şöyle bir barış yollasam. Bak desem hiçbir toprağını almıyorum. Yeter ki önümde diz çökün. Önümde diz çökün kardeşim Çin. Olmadı yani elim kötü yerlere gidebilir, haberin olsun. Ticaret talep et falan Allah göstermesin. Tamam. Bu adam bize ticaret talep ettirecek arkadaşlar. Şöyle bu şuraları şöyle toplasın, askerlerimiz gitsin oradan. Tamam, Tibet'te bir daha barış deneyeceğim. Tibet'cim ne haber? Tibet'te kız ismi gibi ya. Ha, barış yaptım Tibet'te. Tamam, şimdi de bunu da deneyeceğim. Gel abi. Aman aman. kırk sekiz bin altı yüz. Oğlum benim bu nüfusumun yarısı to- toplamı lan bu. Asimilasyon yap. Şöyle bir toprakları kaptırmadan Abbasilere verelim arkadaşlar. Ticaret talep et. A, eyalet. Şöyle top ver bakalım eyaletleri, şu eyaletleri ver de kurtulalım buradan. Tamam, şu an Çin alamayacak hiçbir toprağımı oradan. Lakin arkadaşlar işimiz büyük sıkıntı. Şimdi eğer bu savaşa farklı devletleri sokabilirsem ki sokabileceğim zaten düşünüyorsunuz yüzde yüz. Ben ama diyorum ki bak barış yapalım. Kaç ekonomim var? Ekonomine bir daha bakabilir miyim? bir milyon yedi yüz kırk dört benim iki yüz on yedi bin. Dalga mı geçiyorsun canım? Ben bunu nasıl kazanabilirim? Ee, şu Moğolistan'dan acaba adam getirir mi? Moğolistan'a şu an yakın durumdayım ya. O zaman kurtuluş, kurtuluş planına başlayabiliriz dostlar. Yapacağımız ilk hamle ise e, tabii ki de Rusya ile bunları savaşa sokmak olacak. Çünkü bu an bu abimiz beni oynatır arkadaşlar. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynar bu. Bak ben size söyleyeyim. O yüzden şöyle bir şey yola başvuracağım. Kuzey Kore değil. Bunlar savaşa dursunlar. Ama artık bu İkinci Dünya Savaşı başlamış durumda. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlarım varsa diyecektim ki onlara da buradan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lakin bu Çin durdurulamaz bir güç. Evet evet Çin kesinlikle bir yaktım seni. <laughs> Geliyorum Paşinyan. Dur dur. Şimdi kardeşim, dostlarım, arkadaşlarım bakın şimdi. İslam bir nüfus Taşkent. Taşkent'ten cayır cayır insan çıkıyor. Kunduz. Kunduz'dan da cayır cayır Biskek. Kuartı Tipa. Oradan da asker çıkıyor. Ba- Bagabat. Evet, bu kadar asker bize yeter. Gerçi bak adam bak kırk sekiz bin asker yolladı. Bak bizim şu askerlere bak. Daha toplam bile etmiyordur büyük ihtimal. Askerleri çekiyorum. Tamam, şu an bak Çin'in bir kısmını ne oluyor ya? Abbasilerin civarına askerleri getir bakalım be. Aa, Çin bana barış yolladı. Kabul et. Eyvallah. Aa, barıştık lan. İyi o zaman ben bir Moğollara savaş açayım. yetmiş altı bin iki yüz yirmi altı. Tamam, şu an arkadaşlar kurtulmuş durumdayız. Adamlar bize kendileri barış yolladı. Ben bir şey yapmadım görüyorsunuz ki. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Bu adama bir hakar küfürlerimizi edelim. Hakaret et. Hakaret et. Bu adama hakaret edeceğim arkadaşlar. Bugün bölümü ilk, videoyu ilk kez erkenden yetiştirebileceğim ya valla. Sonunda artık evdeyim arkadaşlar. Sonunda artık evdeyim.
Hakaret et. Hakaret etmeye devam et. Ultimatom ve ihlak talebi. Güzel. Buradaki işimizi tamamlamış durumdayız görüyorsunuz ki şu an dukatımız eksi elli yedi bin. Onu halledeceğim, merak etmeyin. Bu arada son zamanlarda bize edit yapan arkadaşlar bayağı çoğaldı. Onlara her videoda teşekkürlerimi iletiyorum. Yani biraz kendilerini geliştiriyorlar açıkçası gözlemle, gözlemlediğim kadarıyla. Bir şey söyleyeceğim. Moğolistan kimse ittifak değil değil mi? Bak yine kendi topuma falan sıkmayayım. Az önce zaten zar zor kurtuldum. yirmi bin. Askerleri de at. Bizim hedefimiz günlük dukatımızı on bine çıkarmak arkadaşlar. O da biraz zor. Onu biraz yapmak için uğraşmamız gerekiyor. Bu arada Netflix'te yeni bir diziye başladım. Size de öneririm arkadaşlar. Cobra Kai diye bir dizi. Yani Instagram'da son zamanlarda hep videolarını görüyordum. Dövüş sahnelerini falan. Okulda falan dövüş ediyorlardı. Dövüş ediyorlardı falan. İşte bayağı iyiydi yani. Siz de izlemenizi tavsiye ederim. İşte şöyle al bakalım abi. iki bin yüz kırk iki. iki bin yetmiş dokuz. Artık bu aradaki, e, aşağıdaki çocuk bağırmıyor arkadaşlar. Onunla bir anlaşma imzaladık. Beyaz Barış. Dedim ki ben mesela video çekeceğim zaman cama tıklatıyorum. O cam tabi en beşinci kattan cama tıklatıyorum. O da görüyor. Kesin birisi cama dikkat tıkladı. Hemen sesimi kesmeliyim diyor. Ve artık çocuk konuşmayı kesiyor arkadaşlar. Nasıl? Bizim imzaladığımız bir pakt. yirmi bir bin, bin dört yüz yetmiş dört, bir dört, bin dört yüz yetmiş beş, e, T yap abi. Askerleri çek bakalım buraya. on bin, dokuz yüz doksan üç, sekiz yüz kırk üçü de geç. Bu askerleri tabii ki de ne yapacağım biliyor musunuz? elli dokuz bin şuraya, hatta var ya kalemize taşıyalım da kalede kalsınlar. Tamam, buraya artık bunlar burada çalışacak. Bakın şimdi buranın nüfusuna bakın. elli beş bin. Hayır abi R. Ne oluyor lan? Tamam, burada, burada gidin abi o zaman. Tamam, günlük dukatımız on iki bini geçmiş durumda arkadaşlar. on bini geçmiş durumda. O yüzden artık barış marketlerimizi yapabiliriz. Zaten hızlı bir şekilde asimilasyonları yapacağımızı düşünüyorum. Paramızın ne kadar eksi de olsa da biz de yapacağız. Merak etmeyin bir şeyler. Şimdi artık sınırımıza yeni yeni devletler katılmış oldu arkadaşlar. Çin içinde Japonya falan var. Ee, burada görüyorsunuz ki Novgorod Cumhuriyeti var. Bizim diğer devletlerle ilişkilerimizi yüksek tutmamız gerekiyor. Onun için şöyle ilişki geliştir. Kazaklarla, İranlılarla, e, aynı şekilde benimle kötü bulunan sınırımda başka Hindistan var mı? Hindistan beni sevmiyor mesela. Bunlarla hepsiyle bir diplomasi anlaşması yapalım dostlar. Diplomasi anlaşması bizim işimize gelebilir. Şimdi artık yavaştan asimilasyonumuzu yapmaya başlayabiliriz. Tamamdır. Gayet güzel. Tamam, bas bakalım asimile. Dukatları bas. Daha sonra şunları da şuradan bir ekle bakalım. Evet, paramız sürekli, diplomasi puanımız çok az abi ya. Yap abi, harika. Yettir ettir ettir ettir. Güzel, gayet güzel. Şimdi bir tane devletimiz şu an diyor ki bana teknoloji puanları bas. Teknoloji puanlarımızı basacağız, merak etmeyin devletimiz arkadaşlar. Çünkü eğer bir oyunda istemeden size teknoloji puanı geliyorsa devletiniz bu teknoloji puanlarını açtır. Bunu size kesin kanıtlayabilirim.
Ee, şimdi dukatlarımızı basalım o zaman. Hemen sağ üst taraftan dukatlarımızı basıyorum. Bu arada arkadaşlar şu haritayı şöyle düzeltelim. Akşam saat yirmi bir sıfır sıfırda YouTube'da canlı yayında olacağım. Yine Süper Chat'te bir yayın olacak. Güzel olacak diye düşünüyorum. Kanala katılmak isteyenler falan da varsa yayında katılabilirsiniz. Ekranda isminiz çıkıyor zaten. Şimdi üç yüz on dört bin beş yüz bin dukatla birlikte artık şöyle bir kırk yedinin Ulan Batar Ulagon. Tamam. Tamam. beş yüz bin dukata gelelim be. Bu sıralar Celalettin dizisini izleyemiyorum pek ya. Vallahi pek hiç vaktim kalmıyor arkadaşlar. Şu Cobra Kai dizisine başladığıma bile şükür ediyorum kendime. Nasıl başlayabildim ben ya? Normalde hiç zamanım yok. Bir yanım web siteyle ilgilen, bir yanım senaryo yap, bir yanım ne bileyim video çekmeye çalış. Bir, bir yandan da dizi izlemeye çalışıyorum. Yani ufaktan gözüm kaçarsa. Bir yandan da üniversite sınavları. Her şey çok üst üste geliyor arkadaşlar. Lakin ben bunun üzerinden geleceğim. Merak etmeyin. Yüce Sezer, yani tarih kitaplarında mesela en çok devlet fetheden kim arkadaşlar? Bunu bilmeniz lazım. Yüce Sezer abi. Sezer. Yani diktatör Sezer. O zamanlarda çünkü Roma İmparatorluğu'na diktatör, ilk diktatörümüz Sezar'dı biliyorsunuz ki. Şimdi dukatlarımızı hemen azaltalım. yüz doksan dört bin, şöyle yüz yetmiş, yüz bin dukata inelim abi. yüz bin dukattan sonra artık teknoloji puanlarımızı basmaya devam edebiliriz. Yani evet, puanlarımızı verebiliriz. Tamam, bu kadar yeter. Bayağı teknoloji puanı harcadığımızı düşünüyorum. on üç tane mi? Oğlum oyun dalga mı geçiyorsun ya? Kendime o kadar on, on, tamam on iki, on iki. Şöyle ver bakalım bir. Tamam. Şunların hepsini on ikileyeceğim. Neden? Canım istiyor. <laughs> Vallahi bak bu arada arkadaşlar oynadığım senaryo yeni Türkiye senaryosunda oynadığım senaryo. Bilginiz olsun. Eğer oynayıp indirip oynamak istiyorsanız da oynayabilirsiniz. Gayet güzel bir senaryo. Şimdi Şekillendir Büyük Selçuklu İmparatorluğu'na baktığım zaman görüyorsunuz ki artık şuralardan topraklar almam gerekiyor. Ee, yalnız Kazaklardan da iki yüz altmış bine üç yüz altmış bin ekonomi. Bu tarihte denk gelmez biliyorsunuz değil mi? O zaman şöyle dukatlarımızı basa duralım be. Hedefim Afgan abi. Afganları topraklarımıza katabilirsek çok mutlu olabilirim ya. Ya ben toprak aldım demem. Topraklarıma kattım derim. Çünkü ne? Ben, ben öyleyim arkadaşlar. Ben diğer kanallara benzemem. Biz dediğimiz dedik, çaldığım düdük. Anladın mı? Anladın mı kardeşim? Şimdi savaşı lanet yüz yetmiş dört bin, beş bin, dokuz bin sekiz yüz seksen üç, on dört bin beş yüz yirmi sekiz. Al abi. Tamam tamam tamam. Evet, Afganlarda e, izcilik ruhu var. Onlara o yüzden alacağım topraklarımı. Arka tarafta asker bırakacağım. Sezer hep dağınık askerlerle oynuyor. Sezer hep hiç şey, şey yapmıyor. Düzgün savaşmıyor. Sezer düzgün savaşmadığından küçük devletlerden Roma İmparatorluğu'nu kurdu. Değil mi? Evet ama bu Türkmenistan için geçerli değil. altı yüz on dört. Bu arada Afganlardan hep öyle böyle küçük küçük topraklar ala ala büyüyoruz arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben bunu fark ettim. O yüzden bunu sizlere söylüyorum. Mesela bir önceki bölümde eğer sonuna kadar izlediyseniz orada şey oluyor. Afganlardan az bir toprak alıyorum. Sonra bir daha savaş açıp bir daha biraz daha toprak alıyorum. Bunu hep yayında da yapmıştım ben ama siz görmemişsinizdir.
Tamam, bu adam buraya gidecek. on dokuz bin askeri şöyle dağıtalım abi. Kabul. Gazni. Ve bunlar da buraya. Tamam tamam, oralara gidebilir. Oralarda bir sıkıntı yok. Yeter ki ana topraklarımızda başkentimize kadar yayılmasınlar. üç bin. Sen buraya, sen buraya abi. Tamam. Kurcalamak istiyorum. Bakayım be. Kurcalamak istiyorum ne lan? İçimden bir anda içimden geldi kurcalamak istiyorum diye. Allah Allah. Bak sen şu Allah'ın içine. yüz dokuz. Allah'ım yarabbim. Ya ben seninle niye uğraşıyorum ki? Barış merkezleri. Akıllı Sezer. Sezer beyninin yüzde yüzünü kullanırsa ne olur? Peki hocam beynimizin yüzde yüzünü kullanırsak ne olur? Çok kötü şeyler olur. O zaman ben babamın babası mı oluyorum? Beni bilen bilir. Bilen hemen anladı zaten. Şimdi kardeşim, dostlarım, arkadaşlar otuz iki bin askerimi hemen ters edeceğim ve daha sonrasında ise asimilasyonumuzu yapalım. Evet. Onayla, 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 onayla. Okudum, kabul ediyorum. Bir tek daha asimilasyon var. Hastalık çıkmış ya. Tamamdır, bitti. Şimdi Türkmenistan'ın artık ekonomisi dört yüz altmış bine çıktığını düşünüyorum. dört yüz on beş binmiş. Kazakların üç yüz altmış beş bin. Yani geçmiştik arkadaşlar. Onları artık yıktık geçtik, görüyorsunuz ki. Evet dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip e, tabii ki de beğendiğiniz takdirde aşağıdan da abone değilseniz de abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş on üç bin aboneye gidiyoruz. on üç bin abonede beş kişiye Steam kodu vermeye çalışacağım. Diğer beş kişiye de siteden premium üyelik vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.